Ey shawty, bana baksan, ben de yazsam sana bir love song, yeah. Gel omuzuma yaslan. Shawty, benimle misin bu akşam? Yeah. Dedi ki götür beni aya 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 aya. Dedim gidek uzaya aya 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 aya. Baby girl, she got the fire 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 aya. Bir gelebilsen buraya, hasretinden yana yana yana. Yana yana yeah, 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 yeah. Shut down, azıcık touchdown, beni cop down, pull up, medi top down, yeah. Bıraksam beni, kalsam geri, olmaz shawty, sensiz bu hayat. Diamonds on your chest like it, you the best like it, you the baddest little mother, this can red strike. Pull up in the S line, live your best life. Touchdown little mommy, park the next flight, yeah, yeah. Shawty, benimle misin bu akşam? Önüne kalbimi serip bıraksam, boynuna pırlantaları taksam, aman pull up girl, araba alman. Shawty, bana baksan, ben de yazsam sana bir love song, yeah. Gel omuzuma yaslan. Shawty, benimle misin bu akşam? Yeah. Dedi götür beni aya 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 aya. Dedim gidek uzaya aya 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 aya. Baby girl, she got a fire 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 aya aya. Bir gelebilsen buraya, hasretinden yana yana yana. Yana yana. Yan yanaysak bize yazılır destan sayfalarca. Cedibini türün sevdan kafamda. Hem dertler hem dermanda yarda bahar doğarken merhabanla, oh, oh, merhabanla. Her baharda o gel savaşma, gel, gel, gel savaşma. Sevişelim tüm gün canla başla. Yanındayken balıklama dalsam aşka, uğraşamam başka başka laçkalarla. Ey shawty, bana baksan, ben de yazsam sana bir love song, yeah. Gel omuzuma yaslan. Shawty, benimle misin bu akşam? Yeah. Dedi ki götür beni aya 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 aya. Dedim gidek uzaya aya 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 aya. Baby girl, she got a fire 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 fire. Bir gelebilsen buraya, hasretime yana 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 yana.